Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Dün biliyorsunuz yayında konuşmuştuk. Ne konuşmuştuk hatırlatayım hemen size. Bir hatırlattıktan sonra bugün Mehmet Şimşek sahalara indi arkadaşlar. Bakın mesela dün akşam bir yayın gerçekleştirdik. Mehmet Şimşek'in atmış olduğu bir tweet üzerine bir yayın gerçekleştirmiştik. İşte o yayındaki çağrımız ve bugün olan gelişmeler ekrana getiriyorum.
Ha, bu arada ben bir yine eleştiri de yapmış olayım Sayın Bakan'a. Yani keşke biraz biz görsel açıklamaları seven bir milletiz. Keşke şu Twitter'dan değil de çıkıp bunları hepimize hem güven verse, moral verse, yani halka açık bir şekilde bir basın toplantısıyla yapsa keşke.
Yapmıyorlar.
Ama öyle bir tarz geliştirmedi henüz. İnşallah öyle olursa çok daha etkili olacağını ben buradan kendilerine iletmek isterim.
Bir de bakanlar keşke mesela hani Hazine ve Maliye Bakanı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı böyle bir istişareler, bir toplantılar yapsalar. Mesela vatandaşın dilinden bu söylediklerini, bu anlattıklarını vatandaşın dilinden, emekliler adına, asgari ücretli adına ne anlama geldiğini keşke bakanlar açıklasalar. Yani Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı da Mehmet Şimşek'le istişare halinde muhakkak. Keşke o da çıksa açıklasa.
Evet, tabii ki öyle olmalı aslında.
Dün akşam biz bunları konuşurken hani Mehmet Şimşek'in hep böyle kameralarla çok barışık olmadığı, kameralar karşısında açıklama yapmadığı, çok mikrofona böyle sıcak bakmadığı, genelde böyle işte son dönemde, o da son birkaç gündür tweetlerle açıklamalar yaptığı yönündeki eleştirilerimizi dile getirmiştik. Bugün Bakan Mehmet Şimşek Batman'daydı ve Batman'da ekonomiyle ilgili mikrofonların, kameraların karşısına çıktı ve bir konuşma yaptı. Bu konuşmayı da paylaşacağım bir bölümünü. Önemli aslında bakarsanız. Diyorum ya sanki böyle her an böyle bütün şeylere, tepkilere cevap verir gibi bakan cevap veriyor verdiğimiz tepki. Mehmet Şimşek Batman'da ne söyledi? Öncelikle diyorum ya sahaya indi, işte mikrofonların karşısında bir konuşmasını yaptı Batman'da. Hem de bir firmanın açılışıydı galiba.
Bir Ar-Ge firmasının, evet, fabrika açılışına katıldı.
Evet, bir Ar-Ge firmasının fabrika açılışında konuştu Mehmet Şimşek. Neler söyledi bir bakalım şöyle kısaca.
Bunları destekleyecek bir de yapısal reform gündemimiz var. Eylül'ün başında orta vadeli programı açıklayacağız. Orta vadeli programda biz yapısal reformlar noktasında da yol haritamızı paylaşacağız. Dolayısıyla orta vadeli program hem özel sektör için hem kamu için önemli bir rehber, bir yol haritası fonksiyonunu ifa edecek.
Şimdi Eylül ayının başında yaklaşık işte kaç gün var? 20 gün var, 19 gün var Eylül'e. Eylül'ün başında bir yol haritası açıklayacağız dedi Bakan Şimşek. Bu arada 2026'yı işaret etti. Tam olarak ekonominin rayına girmesi için 2026 yılını işaret etti. Ama dün aslında bakarsanız attığı tweetlerde son derece umut verici, umut vadeden açıklamalar yaptı biliyorsunuz. İşte hazinenin döviz rezervlerini biriktirmeye başladığına dair, enflasyonun işte düşeceğine dair. Yine bu konuşmasında da aslına bakarsanız enflasyonun düşmeye başlayacağını söyledi ama tam olarak işte rayına girmesini 2026 olarak gösterdi. Bütün bunlar bizi tabii ki çok yakından ilgilendiriyor. Ekonomiyi konuşmamız lazım bu süreçte, değerlendirmemiz lazım. Çünkü emeklilerin zam alması, insan gibi yaşayabilecekleri bir standarda ulaşması için ekonominin de yoluna, rayına girmesi gerekiyor. Eylül ayının başını işaret etti. Bu yol haritasını açıklamak için Bakan Şimşek, hepimiz açıkçası nefeslerimizi tuttuk. Merakla bekliyoruz bu yol haritasının ne olacağını hep beraber göreceğiz. Buyurun Bülent Bey.
Evet, iyi yayınlar tekrar. Bugün önemli kulis bilgileri de paylaşacağım. Bakan Şimşek'in bu açıklaması üzerine. Tabii ki dünkü yayınımızın üzerine Mehmet Şimşek'in sahalara inip direkt bir halka açık bir açılışta da olsa konuşma ile bilgiler vermesi bizi duyduğunu, dinlediğini gösterdi. Yine yorumlarımızda yine öncülük ettiğimizi gösterdi. Çünkü hep söylüyorum, bakın bakanlıklar, Cumhurbaşkanlığı, Çalışma Bakanlığı yani çok ciddi anlamda takip ediyorlar. İzliyorlar. Yani emekli ne yapıyor, nasıl tepki veriyor? Tabii ki izledikleri kaynakta emeklilerin bir numaralı kanalı öncelikli olarak ETV Türkiye oluyor, takip edilen kaynak. O yüzden lütfen abone olun, bildirimlerinizi açın, ilk gelişmelerden haberdar olun. Bu çok önemli. Şimdi Mehmet Şimşek ile ilgili ve Çalışma Bakanlığı ile ilgili çok önemli bir kulis bilgisi paylaşacağım. Biraz daha toparlansın. Mehmet Şimşek'ten konuşmasını yine vermeye devam edeceğiz sanırım. Ondan sonra ben bir teyit daha yapacağım ve şu anda sıcağı sıcağına Mehmet Şimşek'in bu Eylül ayını işaret etmesine yönelik Eylül ayında yani Cumhurbaşkanı'nın yılbaşı civarı dediği açıklamanın her geçen hafta Ekim, Kasım, şimdi de Eylül ayını işaret etmesiyle Mehmet Şimşek'in daha öne geldiğini görmekteyiz.
Yani zaman hızlanıyor. Cumhurbaşkanı boşuna umduğumdan daha iyi, daha erken olacaktır demedi. Destek istedi, ses çıkarmayın da dedi <laughs> aslında bir nevi ama biz sokakta olduğumuz sürece ve yaşamın içinde olduğumuz sürece ne yazık ki tepkimizi vermeden duramayız. Çünkü gerçekten altından kalkılabilecek bir ekonominin içerisinde değil vatandaş. Yetişemiyor, mutfağa yetişemiyor, yiyeceğe, gıdaya, giyinmeye, kıyafete, kiraya, yani hiçbir şeye, faturalara yetişemiyor vatandaş. Dolayısıyla bu yangını da tabii ki herkes bağırmak zorunda. Onlar da işte buna göre politikalarını yöneteceklerdir. Eylül ayında Çalışma Bakanlığı'nın çalışmasını hatırlıyorsanız geçtiğimiz haftalarda yine Türkiye Emekliler Derneği'nin Çalışma Bakanlığı'nı ziyaret ettiği haberini vermiştik. Ve orada bakanlığın açıklamalarından bahsetmiştik size haber olarak da video olarak da bakanın ve bakanlık çalışanlarının yine Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan bahsediyorum.
Bakanın.
Orada Kasım ayında yani Ekim'e kadar çalışmalarını bitireceklerini, hatta şu anda hazır olduklarını ama düzenlemeler yaptıklarını, Kasım ayında da bunu sunacaklarını belirtmişlerdi. Şimdi Eylül ayında Mehmet Şimşek'e bu çalışma aktarılacak ve Mehmet Şimşek bu çalışmaları değerlendirerek emeklinin rotasını Eylül ayında çizecek. Yani Eylül ayında yapacağı açıklamalarla zaten bakın dün de size <clears throat> affedersiniz, dün de size çok bildirmiştim bütün bu detayları. Yani gittikçe hızlanacak. Ağustos sonu, Eylül başı açıklamalarla geçecek diye yine yayında söylemiştim. Yine bizi tasdiklemeye devam ediyor siyaset erkanımız. Maliye Bakanımız da Eylül ayını bugün çok net bir şekilde Twitter hesabından değil, yine tavsiyelerimizi ya da eleştirilerimizi duyduğunu varsayaraktan bir basına açık toplantı sırasında cümleleriyle paylaşmış oldu ilk defa. Uzun aradan sonra ilk defa. Çünkü daha önce yine Sayın Erdoğan'ın Batman ziyaretine de katılmıştı. Fakat orada hiçbir şekilde ne konuşma yaptı ne de mikrofonlara cevap verdi. Bunu yapmamıştı. Bir süredir uzak kalıyordu ve ilk defa bu açıklamayı yaptı. Yani ekonomiyle ilgili bir yol haritasını bizlere anlatmış oldu sözlü olarak, görsel olarak.
Evet, sesli görüntülü. <laughs>
Evet, bu sıcak gelişmeyi yeniden sizlere açmış olayım. Eylül ayı içerisinde Çalışma Bakanlığı'ndan alacağı detaylarla emeklinin rotası belirlenecek. Mehmet Şimşek'ten geçecek yol. Çünkü hazine ciddi anlamda ona teslim edilmiş durumda.
Evet.
Fakat yine aldığımız kulis bilgilerine göre Erdoğan Ocak ayına kadar bir süre verdi. Ocak ayına kadar, yani kendi uyguladığı ekonomi politikalarının dışında uygulanacak politikaları izlediğini belirtti ve Ocak ayına kadar bir yol, bir düzelme görmezse çok fena hesabını soracağını belirtti diye kulis bilgileri çok ciddi anlamda dolaşıyor.
O yüzden zaten Mehmet Şimşek ilk başta göreve geldiğinde belli şartlarla geldi. Yani hani kendi uygulayacağı katı politikalara karışılmaması gerektiğiyle ilgili hani anlaşarak geldi sonuçta Cumhurbaşkanı Erdoğan'la. O yüzden de Cumhurbaşkanı Erdoğan emeklileri biraz böyle yumuşatmaya çalışırken işte omuz istiyorum, destek istiyorum, hani kendi kitlesinin kendisine olan sevgisini de bildiği için omuz istiyorum, destek istiyorum diyor ama şu anda Mehmet Şimşek'e karışmıyor. Yani o tarihe kadar mı karışmayacak diyorsun?
Tabii Ocağa kadar yani bir yol haritasını iyice belirlemesi için Mehmet Şimşek'e ve ekibine, Merkez Bankası ekibine bir zaman tanındı. Tabii ki hani bu şu demek değil. Ocak'ta her şey çözülecek anlamında değil. Sadece pozitif gelişmelerin yansıması, ekonomik verilere politik gelişmelerin yansıması, pozitif gelişmelerin yansıması Ocak ayına kadar gözlemlenecek. Yani artıya geçişler gözlemlendikten sonra yine aynı politikalarla devam edilecek. Bugün Mehmet Şimşek'in işaret ettiği 2026 yılı Türkiye'nin cari olarak artıya geçmeye başlayacağı zamandır. Yani yoksa 2026'da sadece zam yapılacak ya da zamlar için 2026'ya kadar beklenecek gibi bir açıklama değil bu.
Evet.
Bakın bunu iyi ayırt edelim.
Ama şunu da görmesi gerekiyor yani hükümetin. Gerçekten de artık hani emeklinin ya 7500 lira işte biraz önce çok küçük bir hesap yaptık. Hani gerçekten yaşaması imkansız. Hani bir ara bir şey yapması gerekiyor. Hani bir rahatlatması gerekiyor emekliyi. Ya bunun için Ocak ayını bekleyemez emekli. Öyle bir gücü yok ki her gün zaten her şeye zam geliyor. Emeklinin maaşı olduğu gibi duruyor. Hani buna hiç kimsenin gücü dayanmaz. Hani bilmiyorum ben hani Ocak, Ekim çok geç, çok geç yani.
Ya tabii ki şimdi biz burada gelişmeleri aktarıyoruz.
Tabii.
Tabii emeklilerimiz de soruyor, mesajlarda, yorumlarında yazıyor. Yani Ekim ayında mı olacak, ne zaman olacak diye. Biz öngörülerimizi, yapılan açıklamaları ortaya koyuyoruz ve tabii ki biz hemen bugün istiyoruz diye zaten sürekli sesimizi duyurmaya çalışıyoruz.
Ya mesela arkadaşlarımız şey yazıyorlar çok da haklı olarak. Yani işte tamam sıkı para politikası uyguluyorlar. İşte kemer sıkma politikası. Bütün ekonomistler yerel seçimlerden sonra durumun daha da vahimleşeceğini, daha çok kemer sıkılması gerekeceğini söylüyorlar. Ve şimdi arkadaşlarımız şunu diyor. Sadece emekliye mi kemer sıkmak? Yani herkese var, herkese yağdırıyorsunuz da bir tek yani emekliyi böyle dışarıda bırakmak hak mıdır, reva mıdır? Yani neden sadece emekliler fazla geldi iktidara? Hani bunları tabii konuşmamız lazım, dile getirip.
Kesinlikle doğru, doğru düşünceler. Yani bu faturanın, acı reçetenin halka kesilmesi veya halk tarafından bu zorlukla karşılaşılması hiç hoş bir durum değil. Çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor aile içlerinde. Bize de çok istihbarat geliyor. Gerçekten insanların artık psikolojileri de darmadağın olmuş durumda.
Canım.